Valla biz yani çıkıp gitmeden önce burada arkadaşlarla bir toplantı yaptık. Bir araya geldik. Ee, yani Özgecan'ın ailesini ziyaret etme gereğini hissettik işin açıkçası. Ee, Özgecan olayında e, yetmiş sekiz milyon insan Özgecan'ı sahiplendi. Ee, tabii bölgemizde de malumunuz işte töre cinayetleri işleniyor. Kadınlarımız katlediliyor. E, failleri bile bulunamıyor. Yani Özgecan'ın faillerinin kısa sürede bulunması memnun ediciydi o açıdan. Biz de biraz hem onun üzerinden biraz da dikkati bu bölgeye çekmek adına, ilimize, bölgemize e, bu dikkati çekmek adına e, ziyaret etme ihtiyacı doğdu. Ve Siirt halkı adına biz gittik. Taziye ziyaretlerimizi ilettik kendilerine. E, hem bizim için, hem ilimiz için, hem bölgemiz için çok iyi bir e, ziyaret olduğunu e, düşünüyoruz. E,
Tabii tüm Eğitim Sen adına hem farklı bir, daha doğrusu Siirt'teki sendikacılık adına farklı bir çalışmaydı. Yani biraz da yaratıcı bir anlamda, bu anlamda bir çalışmaydı. Ee, nasıl karşılık buldu Siirt'te?
yani Siirt'te tabii malumunuz yani kamuoyunda takibi e, göz önüne alındığı zaman e, ciddi anlamda yoğun bir ilgi vardı, yoğun bir alaka vardı. E, karşılığında fazlasıyla aldığını düşünüyoruz. Yani bizim e, aileyi ziyaret etmemiz, aileyi buraya davet etmemiz e, ki son güne kadar da e, geleceklerdi. Fakat çok yoğun taziye ziyaretlerinden dolayı kendileri e, gelemediklerini e, cumartesi günü bizi arayarak e, bildirdiler. E, ilerleyen zamanda geleceklerini de bu bölgeye dikkati çekmek adına da farklı çalışmalara imza atacaklarını kendileri belirtti bize. E, dediğim gibi yani e, karşılığını buldu. E, kamuoyu da bunun arkasında durdu. İnsanımız, Siirt halkı e, ciddi anlamda bunu destekledi. E, yani siyasi görüşü, ideolojisi ne olursa olsun tüm kesimlerin gelip bu panele katılması e, bizim ve ilimiz açısından memnun edici bir e, çalışmaydı işin açıkçası.
Tabii kendisini tanımıyorsunuz. Mersin'de kaldığını sadece biliyorsunuz. Elinizdeki tek bilgi o. Nasıl buldunuz kendisini, evini, adresini?
Yani şimdi bir söz vardır, hani bir şey yapacaksanız e, karar vermek o işin yarısını başarmak demektir. Biz kararımızı zaten vermiştik, kendilerini ziyaret edeceğimizi. E, e, kamuoyunda bu kadar tartışılan bir insanın ya da işte adresi, evi e, çok kolay bulacağımızı düşündük ki öyle de oldu. Yani Mersin'e e, taziye ziyaretine gittiğimiz zaman e, elimizin içindeymiş gibi e, çok kısa bir sürede e, gittik, bulduk ve kendilerini ziyaret ettik.
Ee, nasıl bir babayla karşılaştınız? Verdiği mesajlar nelerdi?
Şimdi <clears throat> işin açıkçası bazı şeyleri görmeden insan bir yorum sahibi olamıyor. Yani biz bunu bir kez daha anladık. Ee, yani çok farklı kesimler, farklı yorumlar gelmesine rağmen e, işte kimisi Alevidir, kimisi şucudur, kimisi bucudur yorumları e, sıkça kamuoyunda paylaşılan, sosyal medya üzerinden paylaşılan e, bir durumdu. Biz kendisini gidip gördükten sonra bütün bunların asılsız iddia olduğunu e, olduğuna kanaat getirdik. Yani ben hayatım boyunca öyle ılımlı, öyle bilgi birikimli bir insanı görmedim. Ve kendisi her şeyden önce sorumluluğun bilincindeydi. Yani yetmiş sekiz milyonun Özgecan'ı sahiplendiğini biliyordu. Bunu çok farklı da kullanabilirdi kendisi ya da Aslan ailesi. Ama onlar bunu tercih etmedi. Onlar Özgecan'ını yitirdikten sonra Özgecan üzerinden bu ülkeye, bu e, millete nasıl hizmet edeceklerinin hesabı içerisine girdiler ki öyle de oldu. E, gerçekten çok memnun kaldık. Yani e, öyle bir baba, e, öyle olgun bir baba, e, onunla tanışmak e, bizim için çok önemli bir e, durumdu işin açıkçası.
Siirt'le alakalı bilgi sahibi miydi? Veya Siirt deyince aklına gelen yer, fikir, konu neydi onunla alakalı?
Yani biz tabii kendisiyle gidip görüş, görüşme yaptığımızda e, Siirt hakkında bilgisi vardı. E, özellikle işte Tillo, Tillo'daki Evliyalar Diyarı hakkında bilgisi vardı. Veysel Karani Hazretleri hakkında bilgisi vardı. E, Siirt halkı hakkında bilgisi vardı ki kendisi de e, panelde e, yaptığımız sunumda kendisi de dile getirdi yani bu bölgenin insanı olduğunu dile getirdi. E, en kısa zamanda da hem Tillo hem Veysel Karani'yi ziyaret etmek istediklerini dile getirdiler. E, yani e, bu çalışmalarla inşallah önümüzdeki e, zaman içerisinde kendilerini Aslan ailesini getirip hem Tillo'ya hem Veysel Karani Hazretlerine e, bir ziyaret gerçekleştirmeyi düşünüyoruz ki kendileri de buna sıcak bakıyor zaten. E, taziyeler, taziye yoğunluğu bittikten sonra muhakkak geleceklerdir.